Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, WeChat hakkında birkaç şey duydum. Onu deneyeceğim sizle beraber. Şimdi telefon numarasıyla kayıt olduk. Kayıt ol mobil, bir dakika, mobil ile kayıt ola basıyoruz arkadaşlar. Sizle birlikte bir deneyeyim bakayım mı? Bilgilerimizi giriyoruz buraya.
Niye gelmiyor?
Şimdi Q R kod problemini arkadaşlar bir deneyeceğim sizle beraber.
Niye vuruyorsun?
Hem siz görmüş olun. Şimdi bu güvenlik portalı var şimdi arkadaşlar. Bu start'a bastığımız zaman interneti kesmemiz gerekiyor. Bir dakika. Bu fotoğraf aşamasını tam şey yaptığımız zaman interneti keseceğiz arkadaşlar. Şimdi uyarı verdi. Şimdi geri açıyoruz. Bak, kod geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Bu şekilde Q R kod problemini çözmüş bulunmaktayız arkadaşlar.
Al da kızım bunu çekti de attı ver kılıç.
Numara dayımın arkadaşlar, gidip de aramayın numarayı. <laughs>
Oynatmaya.
Gördüğünüz gibi WeChat hesabımız açık açılmış durumda arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. İnşallah sizin de olur arkadaşlar.